Bayanlar baylar, sevgili çocuklar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Valla şu görmüş olduğunuz küçük zırhımızı en son yaylada ezme salata yaparken kullanmıştık değil mi? Yani uzun uzun ben hatırlıyorum, çok sağlam hatırlıyorum.
Demek ki hatırlamıyorum.
İyi hatırlıyorum, hatta güzel bir ezme yapmıştık böyle sarımsaklı falan filan, çok güzel olmuştu beytinin yanında. Fena olmuştu, bak şimdi ağzımın suyu aktı. Canım istedi. Şimdi bugün bu zırhımızla paslanmaz dövme çelik zırh yazıyor üzerinde. Onunla beraber bugün çok güzel bir Antakya tepsi kebabı yapacağız. Hazır mıyız? Hazırız. Güzel bir Antakya tepsi kebabı yapacağız. Nasıl yapacağız? Bak böyle küçük bir tahtamız var. Bunu yaptıralı gerçi 6-7 ay oldu ama bugüne kullanmak nasipmiş. Biz valla daha büyüğü yani tezgah boyutunda yaptırmak istedim ama belki dedim oradan olmaz dedim.
Daha büyüğü yok muydu acaba? Çok merak ettim.
O yüzden böyle küçük bir tahta yaptırdım. Malzemelerimiz çok basit. Yani her Antakya'ya gittiğimizde hemen hemen ben tüketiyorum bunu ama tabii mezelerden sıra kalırsa ağırlıklı olarak Antakya'da, Hatay'da meze yemeği tercih ediyoruz ama adettendir, usuldendir diye yöreye özgü lezzetleri mutlaka deniyoruz. Burada 1 kiloluk bir dana kaburgadan çektirmiş olduğumuz kıymamız var. Böyle bir bağ değil. Bu bağ biraz büyüktü. Ben onun yarısını kullandım. Maydanozumuz var. Sarımsağımız var. Kırmızı biberimiz var. İsteğe göre acı biber veya yeşil biber. Orada samandağ biberi de koyuyorlar içine acı isteyen olursa. Ben çili biberim vardı. Ondan kullanacağım. Domates salçam var, tuzum var, karabiberim var. Bir de böyle güzel mis gibi bir tepsim var. Hazırsak güzel bir tarife başlıyoruz. Tarifi yapacağız. Sonra oturacağız. Güzel bir böyle odun ateşinde pişmiş pide ile beraber böyle bunun dibini sıyıra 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 yiyeceğiz. Yanında şalgam da içeceğiz. Turşu da yiyeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Önce şu maydanozlarımızı şöyle bir ufaltalım. Direkt zırhla da girebilirsiniz. Daha sonra biberimiz var burada. Biberimizi de şöyle ufaltalım. Daha sonra sarımsağımız var. Sarımsağımızı da böyle yapabiliriz. Bunları da böyle ufaltalım. Daha sonra ne yapacağız? Geliyoruz zırha. Benim en sevdiğim işlerden birisidir. Zırhla oynaşmak. Çok severim. Güzel güzel biz oynaşırız. Ama bu zırhın bir büyüğünü almam lazım. Ondan dolayı şimdi küçük. Bak yani bu tahtaya küçük kalıyor. Yani ondan dolayı ne yapacağız biliyor musun şimdi?
Daha büyüğü var mıdır diye düşünüyorum.
Var. Şöyle. Bak sıçrıyor, gördün mü? O yüzden daha büyüğünün olması lazım.
Evet, ben de şu an halıyı düşünüyorum mesela.
Hiçbir şey olmaz. Zafere giden yolda çekilen çile kutsaldır. Bunu hiçbir zaman unutma. Bak şimdi bu tepsi kebabını tadından yiyemeyeceksin. O yüzden böyle bunu iyice küçülene kadar şöyle üzerinden geçiyoruz.
Devam. Mis gibi oldu. Bakar mısınız şuna bir? Arada şöyle sıyırın. Varsa böyle bir zırhınız. İsterseniz bunu robotta da yapabilirsiniz. Yani uğraşmak istemiyorum, hızlı bir şekilde yapmak istiyorum derseniz aynı malzemeleri robota koyup o şekilde de yapabilirsiniz ama bununla uğraşması keyifli. Sebzeler tamam. Yeteri kadar inceldi. Şimdi kıymamızı koyacağım. Tabii ben böyle çok fazla yapmayacağım ama burada 1 kiloluk bir kıymam vardı benim. Bunun yarısını buraya koyuyorum. Tam bence ideal gelir diye düşünüyorum tepsime. Daha sonra ne yapacağım? Burada tuzum var. Bu tuzdan şöyle biraz atacağım. 1, 2 kaşık şöyle atıyorum. Eksik gelirse sonradan ekleriz. O yüzden çok da atmaya gerek yok. Karabiber. Şöyle biraz karabiber atıyorum. Bundan da çok atmıyorum. Sonra alıyorum tekrar zırhımı elime. Şöyle üzerinden geçiyorum. Tekrardan. Hepsi birbirine bulaşacak. Bu arada sebzelerin iyice karışması için şöyle yoğuracağız. Akil Ustam buradan kulakları çınlasın. O böyle yapıyordu. Ondan öğrendim açıkçası bu taktiği. Şöyle güzelce bunu böyle hem yoğuruyoruz hem de böyle güzelce zırhtan geçiyoruz. Etimiz tamam. Bu kadar yeter. Bir kere daha şöyle geçelim üzerinden. Olayımız tam olarak budur. Bak. Gördün mü? Macun, macun. Macun bu. Mesir macunu. Bak gördün mü? Bak. Harbiden mesir macunu bu. Mis gibi oldu. Şimdi bunu güzelce tepsimize yayacağız ama şu küçük tahtamı bir kaldırayım değil mi? Daha rahat hareket edelim. Bir de tahtanın altı da şey olmasın. Sebze falan olmasın. Şöyle toparlayalım etimizi. İşte olay budur tam olarak, gördünüz mü? Mis. Sevgili dostlar, şimdi şöyle bir tepsimiz var. Tabii ki bu tepsiyi bana künefe ya da kadayıf ya da burma getirirken göndermişlerdi, öyle söyleyeyim size. Ama ben bunları ne yapıyorum? Fırında böyle yemek yaparken kullanıyorum. Şimdi bu tepsimizin altına şöyle Domates salçamızı sürüyoruz. Orada domates salçası sürüyorlar. Siz istiyorsanız, biber seviyorsanız biber sürün, size kalmış. Şöyle alt kısma sürdük mü? Sürdük. Serdik mi? Serdik. Kıymamızı buraya yapıştırıyoruz. Ve bunu böyle güzelce açıyoruz. Ve böyle mis gibi, mis gibi şunun güzelliğine bakar mısın ya? Hoş geldin aşkım, hayatım, hoş geldin. Hoş geldin. Sen süpersin. Ben seni yiyeceğim, hiç merak etme. Kimsenin gözü arkada kalmasın. Doğru muyum? Hiç kimse merak etmesin.
Onun şüphesi yok, rahat ol.
Evet. Ben şöyle bir şu kenarlardan bastırarak şöyle bunu bir toparlayayım.
Yiyeceğini biliyor.
Şurada kalan domates salçamız var ya, bunun üzerine biraz su koyuyoruz. Şöyle güzelce karıştırıyoruz. İyice böyle bir domates salçasını bir çözelim. Çözüldükten sonra şöyle üzerine güzelce döküyoruz. Çok da böyle şey olsun istemiyoruz. Sulu olsun istemiyoruz. Zaten et de suyunu bırakacak. Ondan dolayı çok koymanıza gerek yok. Sonra üzerine biraz soğan koyacağız. Hemencecik soğanımız geliyor. Şöyle soğanları şuraya biz dizelim. Soğanlar tamam. Çok koymanıza gerek yok. Zehirlerimiz var. Hoş geldiniz mermiler. Bunlar bunlar. RPG-7 mermisi bunlar. Sonra domatesimiz var. Bizim evde çeri vardı. O yüzden çeriği de şöyle rastgele diziyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Olayımız budur. Bak. Tabloya bak. Allah rızası için bak. Tablo nasıl? Ya bildiğin tablo. Şimdi bunu çerçevelet, duvara as. As. Bunu şimdi nasıl yemeyeceksin? Biri bana bunu nasıl yemeyeceğini açıklasın. Açıklayamaz. Bunu yemen lazım. Yemezsen sıkıntı var zaten. Bak mis gibi. Hoş geldin aşkım. Tekrardan hoş geldin. Az sonra seni yiyeceğim, hiç merak etme. Fırına gönderiyoruz. 200 derece. Alt üst açık. Yaklaşık böyle bir 20-25 dakika kontrol edeceğiz zaten. Ondan sonra operasyon tamamdır. Şimdi fırına gidiyoruz. Şöyle gönderelim. Geleceğim. Tamam mı? Sen güzelce piş. Geldi. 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 Olayımız işte tam olarak budur. Şimdi öncelikle şunu söyleyeceğim yemeğe geçmeden önce. Biraz soğumasını bekleyeceğiz. Dumanlar çıkıyor, görüyorsunuz. Şimdi evimizdeki fırın o dışarıdaki odun fırınları gibi yüksek ateşte olmadığı için ister istemez böyle suyunu bırakacak. Yine çok bırakmamış. Ben daha çok bekliyordum ama gene bu kadar bırakmış. Bu da bekledikçe çekecek zaten, herhangi bir sorun yok.
O yüzden hani sulu olmuş diyebilirsiniz. Evdeki fırından kaynaklanıyor. Mahalle fırınına gönderirseniz eğer bu kadar suyu çıkmaz çünkü yüksek ateşte pişiyor. Su içinde kalıyor. Bak dumanlar çıkıyor mis gibi. Mermilerimiz burada. Soğanlarımız burada. Artık diyor ki milliyici beni yiyebilirsin. Tamamen senin olmak istiyorum. Kendimi sana bırakıyorum diyor. O zaman soğusun. Sonra gidelim. Mis gibi yiyelim. Amanın da amanın, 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 amanın. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız ya? Tabii şu an kamerayı sabitledik. Biz burada sağlamayacağız değil mi? Hoş geldiniz Ezgi Hanım mutfağımıza.
Hı hı.
Masamıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Gene mermilerimiz burada. 7.65'ler var. Ondan sonra normal böyle mermiler var. Şalgamımız var. Mis gibi. Mis gibi hem de. Bir de böyle gittim gelirken fırından mis gibi tırnaklı, küncülü, bol küncülü bir pide yaptırdım. Bununla da ne gider değil mi?
Kesinlikle.
Şimdi eğer fırından çıkarttıktan sonra 10 dakika falan beklerseniz bu suyunu çektiğini göreceksiniz. İnanın tepsiden bir damla dahi su dökmedik.
Hı hı.
Hiçbir şey yapmadık. Kendi kendine suyunu zaten çekiyor. O yüzden sizden ricam çıkarttıktan sonra böyle bir 10-15 dakika dinlensin. Ondan sonra operasyona başlayın. Ondan sonra yiyin. Ustam bana o böyle ekmeği kıpkırmızı yapıp benim böyle ateşimi 39, tansiyonumu 15'e çıkarabilir misin?
Kendi kendini çıkartacağım şimdi.
Hadi gel. Hadi başlatalım hadi gel. Haydi başlayalım Ezgi Hanım. Buyurunuz efendim, buyurunuz. Buyurunuz. Sıcak hala. Şimdi
Suyuna banalım önce.
suyuna banacağız ama önce şöyle bir şunu, şöyle bir bunu kıpkırmızı yapmak istiyoruz ama tabii böyle çok da salça koymadık.
Şöyle bak.
Bilerek çok koymadım salçayı. Heh, şöyle suyuna batıra batıra şöyle üstüne. Aha vallahi kıpkırmızı oldu bak. Bak ustam. Ustam bu ne böyle ustam? Bak şimdi şuradan şöyle giriyoruz buna, tamam mı? Şöyle alıyoruz. Başladı başla başla başla. Şöyle ekmeğin arasına yatırıyoruz. Sonra şuradan suyuna batırıyoruz. Tabii öncelikle şunu söylemek istiyorum. Eğer sulu olsun istiyorsanız mutlaka suyunu fazla koyun. Ben gördüğünüz gibi çok az koydum. O yüzden suyu da çekti. Şöyle bak mis gibi bak. Allah rızası için bak şuna. Mis mis. İzninizle büyük ve güzel bir lokma alıyorum. Büyük bir lokma alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah boğulma. Bir de mermi atalım. Oh.
Oh, bir de şalgam. Nasıl olmuş doğru söyle.
Bir şey söyleyeceğim. Bu kadar lezzetli olacağını tahmin <laughs> etmemiştim gerçekten.
Şimdi şöyle
Çok lezzetli olmuş.
açık konuşayım. Ben de bu kadar lezzetli olacağını beklemiyordum.
Elma alayım sana. Onu sen al, bunu ben.
Mesela tadı tuzu her şey yerinde değil mi?
Her şey yerinde.
Hiçbir şeye ihtiyaç yok şu an.
Kesinlikle. Maydanozun falan tadı bile nasıl geliyor?
Oh. Şimdi maydanoz biraz fazla oldu diyebilirler. Desinler, bence çok iyi olmuş.
Bence çok güzel olmuş kesinlikle.
Bence harika olmuş. Harbiden söylüyorum. Yani bunu mahalle fırınında falan yaptırsan bu yani tadından yenmez.
Hmm. Kesinlikle odun ateşinde efsane olur. Fırında, ev fırında bile böyle güzelse
Harbiden. Harbiden iyi olmuş. Cidden çok iyi olmuş.
eline sağlık. Bayıldım.
Afiyet olsun, valla ben de bayıldım. Oh. Bunu böyle aslında ekmekle yemen lazım.
Soğanları yemek istiyorum.
Biz ilk lokmada çatalı kullandık. Ama ondan sonra hiç gerek yok. Elle. Bitti. Bir de şunlara bakalım. Kırmızı mermiler bunlar.
<laughs> Hafif acı.
Zehir olması lazım. Harbiden var ya. Bu nedir ya? Şöyle. Şöyle ekmeğimizi gösterelim. Oh. Dumanlar da çıkıyor daha üzerinden. Şimdi çelik kullandık ya. Normal domates kullanıp bölsek
Çok su bırakacağım.
su bırakacak ama bununla
Taktiği öğrendim.
neredeyse hiç bırakmamış. Oh. Vallahi harbiden şu soğandan yesen soğan seversin. Heh. <clears throat> Yalnız tırnaklı pide de gidiyor ha.
Hiç sorma.
Harbiden.
<laughs> Yiyip yiyip biraz sonra yürüyüşe çıkıyoruz. Şeye atarız storiesi.
Bir saat yürüyüş yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla. Ama harbiden beklediğimden iyi çıktı.
<clears throat> Aynen.
Mesela evde zırh olmayabilir. O zaman ne yaparsınız? Mutfak robotuna koyarsınız malzemeleri. Orada o şekilde yaparsınız. Ama zırhla Harbi iyi. Ben bunu yutarım böyle. Tek lokmada.
Yanacaksın.
Hı. Mermi. Mermi. Çok fena. Bugün artık 1,5 saat falan yürürüz.
Kesin.
Anca keser. Devam. Bugün benim aklıma geldi. Dedim ki şimdi tepsi kebabı yapıyoruz. Yanına dedim meze olsa Hatay'daki gibi.
Of.
<clears throat> Humustur, muhammaradır.
Evet ya. Çok güzel mezeleri gerçekten.
Biberli cevizlidir. Bugün mezeler eksik kaldı ama harbiden çok iyi olmuş yani, çok beğendim. Bilerek bir tane pide almamıştım. Doğru yapmışım bence.
Yok artık. İkiye de mi geçeceğim?
Ben yerim. Bu bugün bitecek. Hayatıma hoş geldin aşkım. İyi ki geldin. Bu midemin söylemiş olduğu şeydi. Yani midem dile geldi şu an.
Sen değil tabii.
Bana bunları söylememi istiyor midem.
Hı hı. Hı.
İyi ki,
Yapmış mısın benim bunu yemeği diyor.
iyi ki diyor. Hayatıma geldin diyor midem. Oh. Bol da küncülü yaptırmıştık. Oh. Hı.
Zaten şu an yarısını yedin sen.
Neyin?
<laughs> Yemeğin, etin yarısını yedin şu an.
Ya bir şey olmaz ya. Yiyen adamdan zarar gelmez. Yiyeceksin. Mermilerden de atacağım. Hı. Sen de kendi mermini at. Ben de atayım. Allah'ım biz. Devam. Devam, devam, devam. Bugün bu tepsi bitecek. Biz yemin ettik. Oh, ağzım yanıyor şu an. Sol tarafı uyuştu.
<laughs> Şunu da sağlayayım.
Harbiden sol tarafı uyuştu şu an.
Hatay'da elle mi yiyorlar? Öyle senin yaptığın gibi.
Evet. Böyle. Senin gibi çatalla yemiyorlar yani. Bil istiyorum.
Tamam haklılar yani. Gerçekten yenmiyor. <laughs>
Batır batır ya.
Hmm.
Turşu nereden geldi?
Bu mu?
Hatice teyze mi?
Hacer teyzeden.
Hacer teyze pardon.
Hmm.
Ah, şalgamla da ne gidiyor be? Şalgamla gidiyor. Turşuyla gidiyor. Pideyle gidiyor. Daha ne olsun ya? <clears throat> Daha ne olsun? Harbiden iyi acıkmışım ha.
Belli bak. Ekmek de bitti. Şu kadar kaldı.
Hı. Devam var.
Et de bitti.
Öğlen de kara şimşek yedim. Mercimek. Sebze sayılır.
Sebze sayılır.
Sebze sayılır yani. Benim için sebze sayılır o.
Hı hı. Et dışında her şey sebze.
Ondan sonra bir de yoğurtlu tavuklu meze yapmıştım. Hatta Instagram'da da paylaştım.
Hı hı.
Ondan yedim. Yani kısacası bir şey yememişim. Onu gördüm şu an.
Ben de öyle düşündüm. Hatta yemek yemedim mi diye sorguladım bir.
Değil mi? Ne oldu kesildin?
Sen tok olsan bile yersin hayatım. Öyle bir gerçek var.
Ne oldu kesildin?
Doydum.
Şaka yapıyorum.
<laughs>
Harbi mi diyorsun?
Devam mı? Yeni sağlık çok lezzetli olmuş. Bana yeter.
Vallahi ben bunu yemeden yatamam ya. Şu soğanlı kısmı. Çay demledin mi? Demlemişsindir kesin.
Daha sofradan kalkmadın ya.
Olsun. Bize sofraya oturulurken çay koyulur. Değil mi?
Evet. Evlenince sayende öğrendim bunu.
Günde 50 bardak çay içen biri olarak.
Ben yemek yapmadan çay demliyorum arkadaşlar. <laughs>
Harbiden yemeyeceğim şimdi.
Sen benim payımı da ye.
Ya şuradan devam edelim o zaman ufaktan ufaktan. Ağzım yanıyor. Ağzım yanıyor. Allah.
Biraz turşudan da etten değil bence. Biraz turşu da acıydı ondan da olabilir.
Bunun hiç acısı yok çünkü acı biber koyduk aslında bir tane çili biber ama.
Hı, evet. Ama bu bile bir tık acı olursa daha güzel gidermiş bence.
Değil mi? Sevgili dostlar, yeter bu kadar ızdırap olduğumuz size.
Ben harbiden şu ekmeği bitireceğim. Yemeğe devam ediyorum. Tepsi kebabı videomuz da bu kadar. Yaptık. Zırhta geçirdik. Tepside yaptık. Fırına verdik. Evde bu şekilde oluyor. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. İstemiş olduğunuz tarif varsa da aşağıya yorumlar kısmına belirtin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ağzım yanıyor. Afiyetle kalın, hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay. Şöyle büyük bir lokma alalım. Yutuyorum. Dünya varmış ya. Güzel. Hazreti de güzel yapmışsın turşuya. Ellerine sağlık. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.